O ellerin hali ne? Ben sana o kalemi at deme, demedim mi anneciğim?
Boya. Demedin.
Ellere bir bakayım. Hii, yıkayınca çıkacak mı onlar?
Çıkar çıkar.
Sakın o eller bana değmesin. Koş eve. Koş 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 koş. Ne içiyorsun?
Su.
Çok mu sıcak?
Ah.
Susadın mı? Afiyet olsun. Mustafa, ne yaptınız böyle siz babayla?
Kale.
Kale mi yaptınız? Babayla güzel güzel oynuyorsun.
Evet.
Arabaların da harika duruyor. Elindeki ne?
Örümcek.
Spiderman. Hadi size iyi eğlenceler babayla.
Teşekkürler.
Mustafa, bak bende ne var?
Kar.
Kiraz ister misin?
Evet.
O karpuzla ne yapıyorsun sen? Kucağına mı alıyorsun karpuzu?
Hı hı.
O çok büyük, sen taşıyamazsın ki.
Taşırım.
Afiyet olsun, kirazını ye. At bakalım.
Tamam.
Atamadın. Hadi bir daha. Bir tane daha. Olmadı. Biraz geriden at. Çarpıyorsun. At bakalım. Aa, az daha oluyordu. Koş bir daha. Koş koş koş. Koş. Koş anneciğim, koş bir daha. Uzaktan at biraz. Heh. At anneciğim. Bir, iki, üç. Hoppa, olmadı.
Neler?
Aldım. Şimdi çağıracağım, bakalım beğenecek mi? Mustafa koş. Gel anneciğim, bak sana sürpriz.
Ne?
Bak neler var. Burada bak bakalım neler varmış.
Horoz şeker.
Horoz şeker.
Şeker, şeker, şeker.
Düdüklü şeker.
Horoz şeker.
Horoz şeker. Bunlar da şekerli sakızlar.
Evet.
Beğendin mi sürprizi? Nereye gitti anne?
Evet.
Mustafa? Aa, sandığın içine girmiş anne Mustafa. Anneannesi koş, Mustafa nereye girmiş bir bak. Çık annem çık, anneanne görmesin. Çık çık çık.
Sen ne gezersin sandığın içinde yavrum?
Kaç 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 kaç. O ne elindeki?
Uzay, kalem.
Bakayım. Ay çok güzelmiş balıklı kalem.
Anne, anne. Ben uzay aracı yapıyorum, oynuyorum.
Efendim. Tamam anneciğim. Kim almış bunu sana?
Anneanne.
Anneannesi almış. Teşekkür ettin mi?
Evet.
Güle güle kullan.
Güzel.
Ha, kediyi gördün mü?
Evet.
Yavru kedi. Sev anneciğim. Dayı sana kedi mi getirmiş?
Ben Hı hı.
Bak oradan da anne kedi geçiyor.
Evet. Aynı renkteler.
Sev kediyi. Evet. Çok tatlı değil mi?
Annesi de geldi arkasından.
Evet, ben bunu et vereceğim.
Ha, ne oldu?
Mangal yaparken gözüme duman girdi, yandı.
Gözlerin mi yandı? Hadi git de şurada çeşmede yıka. Koş. Hadi gözlerini, yüzünü yıka.
Tamam.
Etrafı bulanık görüyor.
Aa, bu minik şişe senin mi?
Evet.
Al suyunu. Kim almış o suyu sana?
Anne. Anneanne.
Küçücükmüş suyun. İç bakalım.
Zor açıldı.
Aynı senin gibi minicikmiş o da.
Hı hı.
Oh, afiyet olsun.
Teşekkürler.